Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Play Home Plus oynayacağız. Hemen oynayalım. Sen şuraya geç. Bizim köpeğimizin adı da Ateş. Bunu koydum Ateş adını. Şimdi şunu öbür arkadaşlarının yanına koyalım. Şöyle yerine geç. Sen de geç. Tamam. Yemek hazırladım ben. Şöyle geç sen. Sen de geç. Oturduklarına ye. Ye hadi ye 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 ye. Çay doldurmayı unuttuk. Ama neyse. Çay da yemez, içmesinler yani. Hadi ye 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 nem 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 nem. Yesene. Yemedi o. Yedi tabii ki de. Hadi bu da bunu ye. Bu bunu yesin. Çünkü o ısırmıştı bir tane. Ye bakayım. Ye. Nem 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 nem. Hadi sen de ye. Sonra size hepsinin adını söyleyeceğim. Şimdi şunu da şu bir tane ısırsın. Bunu da bir tane ısırırım. Sen de ısır. Sen de ısır. Ye. Yemiyorlar. O zaman çöpe atalım. Bakın. Şöyle şu git. Bakın oluştu burada. Ha, şu tabakları da koyalım. Şöyle. Tamam, size tanıtayım. Güney. Güney bunun adı. Beren. Zeynep. Ali. Delal. Çık. Aa, bunun adını söylemedim, durun. Ateş söylemiştim ama neyse de yine söyleyeyim. Acıkmış galiba, ona yem koyalım. Tamam, şimdi içeri gitsinler. Son ikiniz gelin. Gitti bir tanesi, gel. Babası sen de gel. Aa, sen de gel bakayım. Hop. Sen de gel. Köpek de gelsin mi? Gelsin tabii ki de. Hı, tamam. Güney'i şuraya koyalım, otursun. Anne şuraya otursun, baba oraya. Gel sen de oturalım birlikte. Ateşimiz de uyusun. <clears throat> Kapatalım da sinema gibi olsun ya da kapatmayalım. Hop hop hop. Hadi yemleyelim. Yemleyelim. Tamam. Şöyle. Ay dur, şunu alalım. Hı? Tek tek tek. Tamam, döktük. Tap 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 tap. Şimdi şunu koyalım yerine. Şimdi onlar odalarına gitsinler. Şunu da yukarı çıkalım.
Hadi yatalım kardeşim. Gece yapalım. Şuradan şuna basalım. Ay yanlış bastık. Ay yanlışa bastık yine bu. Tamamdır. Hadi akşam oldu. Birlikte uyuyalım. Tamam arkadaşım. Tamam kardeşim işte. Ben uyuyorum. Ha, orası benim yatağım. Tamam. Ben uyudum. Ben de uyuyorum. Nem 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 nem. Güney de uyusun. Güney'in çünkü uyku vakti geldi. Şöyle Güney'i alalım. Hop. Şimdi anne ile baba yatsın tabii ki de. Anne şurada yatacak. Baba şurada yatacak. Baba erkenden işe gidiyor. İşe geç kaldım. Hemen gitmem lazım. Lambayı açayım. Lamba da yok mu? Nerede bunun lambası? Oh, neyse kapatayım karımın üstünü. Hemen üstümü giymem lazım. Hemen giymem lazım. Oh, çok, çok güzel oğlum. Tamamdır. Şimdi gidebilirim. Hayatım gitmiş. Neyse ben de hazırlanıp çocukları okula göndereyim. Ne giysem bugün? Şunu giyeyim. Şimdi çocukları uyandırma vakti. Çok güzel oldum. Okulda beni çok beğenecekler. Kızlar, kızlar. Ne oldu anne ya? Evet, ne oldu? Kızlar okula geç kaldınız, saat 8. Bir saatimiz var. Neyse hemen biz üstümüzü giyip geliyoruz anne, sen git. Oy. Hop gidelim. Sen git anne, biz üstümüzü giyip geliyoruz. Tamam kızlar, ben de kahvaltıyı hazırlayayım. Hop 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 basıl. Şunu da basın. Çok güzel bir gün. Bugün çocuklar yumurta yesinler. Sabah sabah yumurta mı yenilir? Neyse ama. Süt de içsinler. Şuradan yumurta tabağı alalım. Pişsin. Kapatalım şunu da. Oh, mis gibi oldu, pişti. Tabak da alayım şuradan çocuğuma.
Şunu şöyle koyalım da. Pişsin. Pişti. Tamam. Bu da pişti. Koyalım. Ay gelmedi. Tamam. Şunu şuraya koyalım. Süt de doldurayım kızlarıma. Doldursun. Çocuklar hadi gelin. Tamam anne, üstümüzü giyip geliyoruz. Hadi üstümüzü giyelim. Tamam anne, giyindik geliyoruz. Tamam kızlar hadi gelin. Geldim anne. Ben de geldim. Hı. Yumurta ve süt. Çok güzel. Anne bir de elma yiyebilir miyiz? Tabii ki kızlar yiyebilirsiniz. Ama ilk önce yemek yiyin sonra meyve. Tamam anne. Hı. Çok seviyorum. Yumurtamı da yiyeyim. Hı. Hı. Anne çok güzel olmuş. Anne içtim ben. Elmamı yiyeceğim. Çok güzel. Ben de yiyeceğim. İlk sütümü bitireceğim. Hı, çok güzel olmuş. Şimdi sütümü bitirdim. Şimdi ben de elmamı ısıracağım. Hı. Ben şu tabakları hemen şuraya koyayım. Tamam anne.
Ha, atmadı. Ben de yiyeceğim. Elmaların olduğu yere dikkat. Nya! Nya! Aa, Güney alıyor, hemen onu getireyim. Ah, geldim kızlar. Acıkmış, süt istiyor. Koyalım bunu da içsin. İçtin mi sütü? Sütünü içti. Tamamdır. Çocuklar okula gidin hadi. Geç kaldınız. Çok çok geç kaldınız. Tamam anne, gidiyoruz. Anne ben gidiyorum okula. Ben de. <laughs> Kızlar işte. Ay ben de yorgunluk. Çayı içebilirim artık. Doldur doldur. Çok güzel. Hadi içeriye gidelim. Canım kız, canım oğlum. Gel gel. Ah. Hadi sen yerde uzan. Ateş. Ha ha. Hadi uzan yatağına. Ay sıkıldım artık. Kapatın şu televizyonu. Ay biraz şarkı dinleyeyim. Çok güzel. Çok güzel. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Hepinize görüşürüz diyorum. Öptüm.